Arkadaşlar merhaba. Yeni güncelleme ile birlikte biliyorsunuz oyunda birçok şey değişti. Elimden geldiğince sizlere değişen şeylerin videosunu çekmeye, bilgilendirmeye çalışıyorum. Şimdi sıra omuz kamerasına geldi arkadaşlar. Omuz kamerası oyunda nasıl aktif edilir bunu göstereceğim. Bu tuşa bastıktan sonra sol pik yaptığınızda erişemediğiniz yerlere artık erişebiliyorsunuz. Ulaşamadığınız yerlere ateş edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz yeni bir tane buton var burada. Bu buton silahın dipçiğini omuzuna almış bir tane adamın simgesi gibi duruyor. Hiçbir ayarı değiştirmediyseniz oyun içinde çıkmıyordur. Bu butonu nasıl çıkaracağımızı göstereceğim öncelikle. Genel ayarlarda en başta jiroskopun hemen üstünde arkadaşlar nişan özellikleri yazıyor. Nişan özelliklerini sağ tarafa geçirirseniz oyun içerisinde bu tuş aktif oluyor arkadaşlar. Sağ pikle zıplama tuşunun arkasına koydum ben yerini. Bunun yerini kontrollerden, büyüklüğünü kontrollerden, saydamlığını kontrollerden istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu tuşa basınca bakın ne oluyor? Omuz bakışı aktif duruma geçmiş oluyor. Hızlı koşarken yaptığınızda karakter yavaş hareket etmeye başlıyor arkadaşlar. Butondan kaldırdığımızda tekrar hızlı koşmaya başlıyor. Tekrar bastığınızda tekrar yavaşlıyor. Ben şimdi size farklı bir şey göstereceğim. Mesela bu hedefin yanına gelelim. Şimdi sol pik maksimum nereye kadar bakabiliyor? Yine hedef tahtasının üzerinde kalıyor. Peki nişan kamerasına yani omuz kamerasına geçtikten sonra sol pik yaparsak bakın dışarıya kaçabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu kullanarak nişan kamerası ile birlikte sol pik yaptığınızda herhangi bir engelin arkasındaysanız çok rahatlıkla rakibinizi bu trikle vurabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir deneyelim, gerçekten oluyor mu? Sol pik yapıyorum, bir ateş edeyim. Gördüğünüz gibi engeli vurabiliyorum sadece. Peki şimdi bir de deneyelim. Bakalım şimdi nasıl oluyor? Evet, hedefin dışına engelin arkasındaki rakibi vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim burada size verebileceğim en büyük tavsiye sol pik yaparken bunun avantajı. Bunu geçtiğimizde engele vuruyoruz, dışarı vuruyoruz. Engele vuruyoruz, dışarı vuruyoruz arkadaşlar. Bunun da ayrı hassasiyet ayarı var arkadaşlar. Bunu da ayrı şekilde yapmanız lazım. Şimdi ayarlara giriyorum. Bakın burada kamera hassasiyetinin en altında ÜŞN nişan, BŞN nişan var.
Bunları sağa sola arttırırsanız nişan kamerasına geçtiğinizde elinizi daha az hareket ettirerek karakterin sağa sola bakmasını sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde ateş etme animasyon hassasiyetinde de bu geçerli. Yani buradaki hassasiyeti ben bu tuşa bastığımda hassasiyeti ayarlamam gerekiyorsa bütün hassasiyet ayarlarının en altında ÜŞN nişan ve BŞN nişan hassasiyet ayarlarınızı yapmanız lazım. Peki ben bunu yaptım, çok da beğenmedim, nasıl kapatacağım derseniz tekrar ayarlara girin, nişan özelliklerini kapatın, çıkın, bakın tuş yok oldu arkadaşlar. Bu kadar basit. Ama sol pik konusunda omuz kamerası gerçekten çok işe yarayacakmış gibi gözüküyor. Erişemediğiniz noktalara bu şekilde ateş edebilirsiniz sol pik yaparak arkadaşlar. Umarım videoyu yararlı bulmuşsunuzdur arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.